Merakla beklenen bir ödüle geldi sıra. En iyi insentif firması ödülü. Hemen açalım diyorsunuz. Peki. En iyi insentif firması
KREA M.I.C.E.
KREA MICE'a gidiyor. Tebrik ediyoruz. En iyi insentif firması KREA M.I.C.E. Ve bu akşam KREA ekibi bir ödülü daha kazanmanın haklı gururu ve mutluluğunu yaşıyor.
Evet efendim, bizim için gerçekten çok kıymetli bir ödül. Bundan dolayı son derece mutluyuz. Zor bir kategori. Çünkü sadece bir tek projeyle değil, 2017 süresince yaptığımız birçok incentive projesinin sonucunda gerçekleşen bir ödül. Öncelikle birbirinden değerli 40 jüri üyemize ve tabii ki noterimize çok teşekkür ediyoruz. Ağırlama gerçekten KREA ailesi adına son derece önem verdiğimiz, hassasiyetle üzerinde durduğumuz bir konu. Bu bakımdan gerçekten onur duyduk. Hepinize sevgi ve saygılarımızı diyoruz. Teşekkür ediyoruz efendim.
Bizler de çok teşekkür ederiz.